Arkadaşlar program geliştirme videolarına devam ediyoruz. İkinci videomuz program geliştirmede ikinci konumuz, ikinci ünitemiz. Şu şekilde başlıyoruz biz. Özellikle soru gelir buradan. Buraya dikkat edin. Birinci ünitede en genel kavramlarımızdan bahsettik. Şimdi programa dair temel kavramlarımız. Bu kavramlardan soru geliyor. Özellikle program, örtük program, ekstra program var ya, bu sene için örtük programa daha çok dikkat edin. Bunu en başta söyleyeyim. Şimdi programlar ve planlarımız var. Programları arkadaşlar şöyle ayıralım burayı. Ben size hep şöyle bir şey demeye çalışıyorum. Konuların başında bir bilgi haritası muhakkak oluşturun. Bunu siz yaparsanız daha iyi olur. Ben biraz daha ilerleyen zamanda bunu sizlerle paylaşacağım. Telegram grubumda bulacaksınız. Arkadaşlar Talim Terbiye Kurulu, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Talim Terbiye Kurulu programları hazırlar. Biz öğretmenler ne hazırlarız? Planları. Yani planları öğretmenler, programları kim hazırlar? Talim Terbiye. Buradaki yeşil olan kısım Posner denen eğitim bilimci program geliştirmeci diyor ki programları 3'e değil de 5'e ayıralım kendine göre. Onu da göreceğiz. Özellikle örtüklü ekstraya dikkat edeceğiz. Şimdi biz önce MEB'in programlarından bahsedelim. Eğitim, öğretim, ders programı. Eğitim programı kurumsaldır arkadaşlar. Kurum düzeyindedir. Yani eğitimin amaçlarına ulaşmak için okulun içinde ya da dışında yaptığımız her şey. Ben diyorum ki şu kurum düzeyindeye dikkat edin. Burası sizin bitirdiğiniz lise, sizin bitirdiğiniz ortaokul, ilkokul, okul öncesi neyse. Lise. Bu liseye sen girdin, o liseden çıktın değil mi? Orada gördüğün bütün her şey, yani 4 yıl boyunca aldığın bütün dersler, kurslar, ders içi, ders dışı etkinlikler, sosyal kulüpler, rehberlik çalışmaları, geziler, hepsi eğitim programı. En genel kavram eğitim ya, okul çatısı altında aldığım her şey eğitim programı. Peki öğretim programı bir dersin öğretimiyle alakalı okul içi, okul dışında yaptığımız her şey. Benim dersim, branşım ne? Tarih. Tarih 9'da var, 10'da var, 11'de var, 12'de var. Liseden gidiyorum. Arkadaşlar benim branşım din kültürü ahlak bilgisi. 9, 10, 11, 12'deyim. Liseye atanmışsam. 9'u din kültürünü ben öğreteceğim. Gerekirse 10. sınıfa gireceğim. 11'e 12'ye. O bak bir dersin din kültürünün öğretimine dair 4 ders. O çatı altında yaptığımız bir dersin öğretimine dair program ne oldu? Öğretim programı. Peki ders programı nedir? Sınıf düzeyinde 3. sınıf, 6. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf dediğinde ders programı. En dar ama en ayrıntılı olan, hedefi, içeriği, eğitim durumları değerlendirmesi olan en dar, en ayrıntılı programa ders programı diyoruz. Şöyle bir ekran.
Arkadaşlar, lise dedik, eğitim programı. Yani lisede eğitim programı. Orada tarih var, coğrafya var, fizik, kimya, biyoloji, rehberlik, Türk Dili Edebiyatı, matematik, hepsi eğitim programı. Tarih dersi dersek, matematik dersek lise nerede var? 9'da, 10'da, 11'de, 12'de. Buraya 4 yıl dedik. Buraya 4 kitap dedik. Buraya bir kitap. 9. sınıf, 3. sınıf, 2. sınıf dediğinde bir kitap düzeyinde en dar, en ayrıntılı program ders programı. Peki örtük program ne? Örtük program aslında göreceğiz ama burada bir daha söyleyeceğim onu. İki defa tekrarlayacağız. Örtük programın çıkışı şu. Şöyle diyor, eğitim öğretim süreci günlük hayattan farklı değildir. Yani gerçekten savunduğu şey şu. Biz nasıl ki günlük hayatta planladığımız şeylere uyamıyorsak, ki kimse uyamaz, okulda da planladığımız faaliyetlere uyamayız. Planın dışında yaptığımız, duruma göre, ihtiyaca göre ortaya çıkan, yazılı olmayan her şey örtük programdır. Örtük program, bilgiler, değerler, düşünceler, okuldan okula, öğretmenden öğretmene değişen durumlardır. Örtük program, programların gizli saklı, subliminal mesajlarıdır. Unutmayın. Bilinçli ya da, bak bilinçli ya da bilinçsiz şekilde yaptığımız her şey. Örnek veriyorum, yere bir çöp gördüğünüz yerde aldınız, çöpe attınız. Çocuk sizden gördü, örtük program. Örtük program. Ya da örnek verelim. Nasıl örnek verelim? Sınıfa çok güzel bir özlü söz, bir tablo astınız. Örtük program. Sizin sınıfınızda var. Ben şöyle bir örnek vereyim size. Bu üçlü değil mi? Solda ne var? İstiklal Marşı. Ortada Atatürk, sağda gençliğe hitap. Ya bunların yerini değiştirelim. Değiştiremezsin. Bu yazılıdır. Her sınıfta vardır. MEB'e bağlı her sınıfta. Sürücü kursunda da var, dershanede de var, o yaygın eğitim kurumunda da var, normal örgünde de var. Her yerde olacak bu. Bu resmi program. Ama sen güzel bir özlü söz astın, bir tablo astın, ünlü bir Aziz Sancar'ın resmini astın, bir sporcumuzun resmini astın. Bu ne oldu sana? Örtük program oldu. Çünkü senin sınıfında var, diğerinde yok. Okuldan okula, öğretmenden öğretmene değişen program, örtük program, yazılı olmayan her şey. Benim size subliminal mesaj veriyorum ya, örtük program. Metin ŞAR ismini görüyorsunuz değil mi? Bordo mavi, örtük program. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar devam edelim örtük programa.
Baktığımız zaman resmi programda belirtilmeyen ders içi, ders dışı her türlü uygulamadır. Ben burada demişim ki hangi okulda çalışmak istersiniz? Bu okul daha samimidir, örtük program. Bu okul daha moderndir, o da örtük program. Duvarlarda Türk büyükleri, örtük program. Merdivenlerdeki resimler, örtük program. Bu örtük program okuldaki öğrenciyle iletişimimiz, okulun kıyafeti, yeme içme biçimi, işte sözlü notunun verilmesi, her şey, yazılı olmayan her şey örtük program. Üstünde duruyorum, bu senenin sorusu olabilir. Sene sonunda Oscar'larda bunları söyleyeceğiz. Oscar videoları inşallah çekeceğiz. Arkadaşlar, Posner'ın programları. Posner diyor ki resmi program, MEB'in bize verdiği program. Resmi programda 100 tane hedefimiz var. Hep aynı örneği verelim. Senin branşın DİKAP, senin branşın edebiyat, fen bilimleri, sosyal bilgiler, matematik, Türkçe. Neyse 100 tane hedefim var. Bunun ne kadarını yaptın? 90 tanesini yaptın. %100'ünü yapsan ihmal edilen yok. 90'ını yaptın. 10 tanesini yapamadın. Arkadaşlar şu ikisi resmi programı verir mi? Verir. Uygulananla ihmal edilen resmi programı verir. Peki sorarım size. Niye ihmal ettin kardeşim? Kasıtlı ya bilerek isteyerek diyorsun ki buradan soru gelmez. Burası işe yaramaz. Onu anlatmıyorsun. Bunu yapıyoruz öğretmen olarak. Böyle bir hakkımız var. Bu kasıtlı ihmal. Kasıtsız ihmal maalesef işte şu an olan deprem. Maalesef hatırlatmak istemiyorum ama depremin olması, pandeminin olması, kar tatili, seçim tatili kasıtsız ihmaldir. Yani <coughs> bilerek anlatmıyorsak kasıtlı, bizim dışımızda istemeye istemeye programı yetiştiremiyorsak bu kasıtsız ihmal. Peki örtük ve ekstra ne? İkisi de sonradan ortaya çıkar. Örtük programı yazısızdır. Ekstra program yazılıdır. Mesela arkadaşlar bir örnek vereceğim ama öncesinde başka bir örnek vereyim. Sonra buraya o ana örneğimi vereyim size. Arkadaşlar okul öğrenciler şöyle örnek vereyim size. Sınıftasınız. Çocuklar diyor ki hocam bahçeye çıkalım. Çocukları bahçeye çıkardınız. Tamam, bahçeye çıkardınız. Bahçe böyle kirli, çöpler var. Hadi çocuklar burayı toplayalım. O anda toplamanız örtük program. Ama belediyeye yazı yazdınız. Okulun bulunduğu caddeyi haftanın 5 günü siz öğrencilerle temizliyorsanız yazışma, çöpleri aldınız, eldiven aldınız, siz temizliyorsunuz, ekstra program. Çocuklar başka bir örnek. Çocuklar diyor ki hocam dışarı çıkalım. Voleybol oynayalım, futbol oynayalım. Bahçeye çıkardınız, futbol oynuyorsunuz, örtük program. Ama futbol turnuvası düzenlemek ekstra program.
Okullardaki yetiştirme kursları ekstra program, unutmayın. Bu örtükle ekstra ayrımını iyi kavrayın. Şimdi ben size bir örnek vereceğim. DİKAP'tan örnek vereceğim. Önemli bir örnek. DİKAP alanda da bu örneği veriyorum. Alan eğitiminde de. Şimdi bakın. Resmi programda desin ki <coughs> okulun bulunduğu çevredeki ibadethaneleri tanır ya da böyle bir ibadethaneleri ziyaret eder. Yakın çevredeki. Böyle bir program var. Yani yakın çevredeki ibadethaneler. Böyle bir hedef olsun. Şimdi biz öğrenciyi alıp yakındaki camiye götürüyorsak uygulanan program. Ya çocuklar zaten camiyi biliyor. Burası Türkiye. %99'u Müslüman bir ülke. Camiye gitmeye gerek yok. Zaman harcamaya gerek yok. Diyorsam, yapmıyorsam ihmal edilen. Nasıl ihmal? Kasıtlı, kasıtsız. Kasıtlı ihmal. Bravo. Peki biz camiden bahsediyoruz. Ya her Türk evladı Çanakkale'yi görmeli. Çanakkale ülke için çok önemli, çok değerli. Henüz gitmemiş biri olarak söylüyorum, üzülerek. Bunu söyledik. Yani bu böyle bir inancımız var. Çocukları okul idaresiyle de görüştük. Plan, program, çocukları geziye götürdük. Geziye gitmemiz plansız gidebilir miyiz? Yok. İzinsiz gidebilir miyiz? Yok. Geziye gitmemiz Çanakkale gezisi ekstra. Ama gezi boyunca bir öğrenci sürekli yolda uyuyor. Bir tanesi sürekli yemek yiyor. Kalan gezideki arkadaşlarının yemeklerini ona veriyoruz. Birisi çok güzel türkü söylüyor. Birisi çok güzel fıkra anlatıyor. Öğrencileri tanımamız, onların bizi tanıması, kaynaşmamız ne oldu? Örtük program oldu. Tamam. Örtük program hepsinin içinde var. Bu örnek güzel bir örnek. Kenara koyduk. Peki resmi program, bunları söyledim. Uygulanan, ihmal edilen örtük ve ekstra program. Şimdi farkını da söyledim. Eğitim programının temel öğeleri. Arkadaşlar 4 tane temel öğemiz var. Hedef programın birinci öğesi. Hedefte felsefe var. Niçin eğitiyoruz? İyi bir vatandaş, iyi bir birey, topluma katkı sağlayan bir birey, kendini gerçekleştiren bir birey. Hedefte felsefe var. Hedef, F harfiyle felsefe. İçerikte sosyoloji var. Yazalım bunları. Burada felsefe var. Bunlar önemli. Sosyoloji var. Burada psikoloji var.
Burada ölçme var. Şimdi hedef birinci öğe. Biz önce hedefi belirleriz. İçeriği, konuları hedefe göre oluştururuz. Eğitim durumlarını içerik ve hedefe göre oluştururuz. Ölçme değerlendirmeyi üçüne göre oluştururuz. Şimdi <coughs> şöyle bir beden eğitimi hedefi verelim. Farklı branşlar olsun. Halk danslarını tanır ve uygular. Uygulama kısmı psikomotor değil mi? Oraya alalım. Bu bir hedef. Psikomotor. İçeriğimiz nasıl olacak? Horondan bahsedelim. Bak horondan bahsetmem. Trabzon'dan bahsetmem. Örtük program. Örneklerime dikkat. Dikap'tan bahsetmem. Örtük program. Halk danslarını tanır ve uygular. Bir, iki seçenek sunuyorum size. Bir de diyor ki horon şöyle oynanır. Erkek horonu. Akçaabat yöresi erkek oyunu. Horonu. Böyle diğerinde kollarla, şekillerle şöyle yapılacak, böyle yapılacak, şu olacak, bu olacak. Biri mi kullanırız, ikiyi mi? Konu ne? Halk danslarını tanır ve uygular. Psikomotor. İki daha iyi olur. Peki yöntem teknik. Anlatım mı? Anlatım yaparak mı horonu öğretiriz? Gösteri yaparak mı? Gösterip yaptırmayla mı? Gösterip yaptırma. Bak neye göre seçtik? Diğerlerine göre. Dördüncüsü ölçme değerlendirme. 1, 2. Horon nasıl oynanır? Yazınız. Horonu nasıl oynandığını uygulama sınavı, performans sınavı yapıyorsun. Hangisini yaparsın? 2'yi yaparsın. Peki hocam nereye varacağız? Halk danslarını tanır ve uygular. Bir önce hedefi belirledik. İçeriğimiz hedefe uygun olan olacak. Eğitim durumları ikisine uygun olacak. Ölçme değerlendirme hepsine uygun olacak. Buranın beyni hedeftir. Buranın en uzun süren kısmı süreç boyutu. Eylül'de başlayıp Haziran'a kadar devam eden kısmı eğitim durumlarıdır. Buranın kalite kontrolünü yapan ölçme değerlendirmedir. Süreklilik kazandıran. Buranın da anlatacağımız konu kısmı da içerik kısmıdır. Unutmayın. Peki eğitim programının özellikleri. Bu güzel olmuş. Bunu bir daha böyle açayım. Hüseyin hocama, Hüseyin İşeri hocama selam olsun. Güzel olmuş ya. İşlevsellik. Eğitim programı işlevsel olmalı. İşe yaramalı arkadaşlar. Günlük hayatta kullanacağımız bilgiler olmalı. Bazen diyoruz ya bunlar niye bize öğretiliyor? Değil mi?
Yine gündeme üzmek istemiyorum sizi ama ya Ağrı Dağı'nın yüksekliği, Nil Nehri'nin yok uzunluğu, yok oyu, bir sürü fuzuli bilgi öğrendim. İlk yardımı biliyor musun? Yok. Biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum. Günlük hayatta kullanacağımız bilgileri maalesef bilmiyoruz. Programlarımız işlevsel değil. Koy kenara. 2. Esnek. Program esnek olacak. Sana bir çerçeve verilecek ama onu değiştirebilirsin. Sen öğretmensin. Programın bütünlüğünü bozmamak kaydıyla. Çerçeve program. Sana programı verdik. Sana dedik ki şunları kazandıracaksın. 100 tane hedefim var. Evet. Sen o programda ufak tefek oynamalar yapabilirsin. Programın bütünlüğünü bozmamak koşuluyla. Değişmezlik. Arkadaşlar bu ikisi birbirine zıt. Esnek olacak program, program değişmez olacak. Ne demek bu? Şu demek. Şöyle çizdim. Programın genel hatlarıyla bize verilmesi çerçeve program. Tamam mı? Bir tane daha çıkaralım. Ekonomik olacak, bilimsel olacak, güncel olacak, hedefe yönelik olacak, uygulanabilir olacak. Bunlar var. Şimdi şurayı şöyle sildim. Geldim buraya. <clears throat> Bir program verildi. Bu çerçeve program bize rehberlik eder mi? İşimizi kolaylaştırır mı? Evet. Ben matematik öğretmeniyim. 100 tane hedefim var. Lise matematikse bütün lise matematik öğretmenleri bunları kazandırıyor. İlkokul fen bilimleri, bütün fen bilimleri öğretmenleri bu 100 hedefi kazandırıyor. Bu çerçeve program. Burada sana 100 tane böyle çarpı hedef var. 100 tane bunları. Örnek veriyorum. Bunları kazandıracaksın kardeşim. Bunları kazandıracağız. Ama bunların içinde 1, bak burada bir tane daha var 2, bir tane daha var 3, atıyorum bir tane daha var 4. Sana diyor ki bu 100 hedefi, bunlar 100 tane ama. 100 tane hedefi kazandır. Hay hay, bu çerçeve program. Bu 100 tane hedeften kırmızı 4 taneye dokunma. Onlar Türkiye Cumhuriyeti için, ülkemiz için olmazsa olmaz konulardır. Atatürkçülük konuları, milli bayramlar bizim ülkemiz için çok önemli. Dokunamazsın onlara. Her programda olacak. Ama diğerleri öğretmensin. Sen onlara dokunabilirsin. Bölgenin şartları, öğrenci özellikleri, çevre özelliklerini dikkate alarak onlarda ufak tefek oynamalar yapabilirsin. Bu da esneklik. Programı niye esnetirsin? Uygulanabilir olsun diye esnetirsin. Demin halk dansları dedik değil mi? Trabzon'daki öğretmen horonu daha çok öğretir, daha çok zaman ayırır. Atıyorum Atabarı'na daha az, Misket'e, Zeybe'ye daha az yer verir. Ama İzmir'deki öğretmen Efe'ye, Zeybek'e daha çok yer verir, horona az yer verir. Öğretmen ne yaptı? Programda esneklik özelliğinden yararlandı. Niye bunu yaptı? Uygulanabilir olsun diye. Hayata yönelik işlevsel olsun diye. Çünkü o çocuk düğününde, derneğinde zeybek oynayacak. Trabzon'daki horon oynayacak. Ankara'daki misket oynayacak gibi. Tamam arkadaşlar. Program hedefe yönelik olur. Programda güncel bilgiler olur. Ekonomiktir, bilimseldir. Bunlar özellikleri. Peki son olarak programın faydası ne? Eğitim programı, programlar eğitim öğretim sürecinin daha verimli, daha nitelikli olmasını sağlar. Öğretimin etkinliğini, kalitesini arttırır. Öğretmene genel bir rehberlik eder, süreçte yardımcı olur. Eğitim öğretime yön verir. Programları kim hazırladı? Talim terbiye. Sana diyor ki 9'da bu var, atıyorum 1. sınıfta bu var, 2'de bu var. Bunlar gelişim özellikleri dikkate alınarak oluşturuluyor. Dolayısıyla konular bu şekilde sıralanmış. Eğitim öğretime yön verir. Çocukların daha iyi gelişmesini sağlar. Ekonomiklik sağlar. Süreci daha iyi yönetmemizi sağlar. Etkili kalıcı öğrenmelere ulaşırız ve programlar bir standart getirir eğitim öğretime. Türkiye'nin her yerinde Türkçe'de aynı konular öğretilir. Fizikte aynı konular öğretilir. Sosyalde aynı konular öğretilir ya da İngilizce'de bu ülkede bir standart olur. Programa ait temel kavramlarımızın ilk videosu bu. Bir sonraki videoda, üçüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.